Videolarımızı yayınladıktan sonra her zaman yaptıkları gibi şu anda bu onların psikolojik taktik oyunudur. Şu anda seninle ilgili nereden vurabileceklerini bilmiyorlar ama FETÖ'cülükten girmeye başladılar. FETÖ'cü olduğunu söylüyorlar. İşte yalan söylediğini yönünde ya da ne bir para alıp da birilerine karşı bir şeyler yaptığını yönünde bir algı yaratma. Ama bunu tabii saçma sapan bir şekilde yapıyorlar ve başaramıyorlar. Bu FETÖ'cülük, metoculuk, etoculuk, kötücülük o yorumlarıyla ilgili ne diyorsun?
Ben FETÖ'cü değilim. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Bütün millet de bunu duysun. Ben FETÖ'yü bitiren ve AK Parti'yi bitiren kişinin yanındayım. 15 Temmuz darbesi, yani Fethullah Gülen'in yaptığı darbe olmadan Recep Tayyip Erdoğan'a bir hafta önce haber verip de Erdoğan'ın götünü kurtaran kişinin yanındayım şu anda.
Evet.
Sümeyye Erdoğan'a soruyorum buradan. Baban nasıl kurtuldu? Nasıl yaşıyor? Türk milleti bu kadar salak değil. Ve ben o YouTube kanalıma yorum yapanların hepsini biliyorum. Yaptıranları da biliyorum. Bu videomdan sonra da YouTube kanalımın yorum kısmını kaldırıyorum. Bu bunların yaptığı bir baskı, sosyal medya üzerinden insanları korkutma, yönlendirmek adına yaptıkları bir baskı.
Evet. Yani insanları yönlendirmeye çalışıyorlar. Şimdi peki şu o zaman şöyle yapalım. Biz anlatalım. Yani sen anlat. Herkes izlesin. Halk kendisi karar versin.
Yani bu zaten halka kalmış bir şey. Ben ne kadar ne söylesem de yalan.
Evet.
Onlar da ne kadar ne söylese yalan.
Derin devletin içerisinde kaç sene görev aldın?
4 yıl boyunca görev aldım.
Evet. Tamam biz
Recep Tayyip Erdoğan, Sümeyye Erdoğan, Emine Erdoğan, Sedat Peker hepsi beni tek tek kullandı.
şimdi şöyle tamam.
4 sene boyunca kullandılar.
Hayır şöyle. O zaman biz senin yaşadığın, bildiğin, gördüğün, tanık olduğun her neyse bunları anlatalım. Okey. Güzel.
FETÖ'cü olmadığım da zaten bu şekilde ortaya çıkacaktır.
Hayır sen FETÖ'cü ya onların istediği kişi FETÖ'cü, istemediği kişi FETÖ'cü değil.
Ha, yani aynen.
O zaman
Aynen. O zaman AK Parti başlı başına FETÖ'cü normalde.
yani AK Parti'den hiç FETÖ'den yargılanan gördün mü?
Hayır, hiç görmedim ben.
Gördün mü hiç böyle bir şey?
Nasıl ben FETÖ'cü oluyorum?
Şimdi Türk milleti salak değil. Türk milleti mal değil. Herkes her şeyi biliyor, görüyor. Kimin ne bok olduğunu herkes çok iyi biliyor. O yüzden sen rahat ol.
Bu işte insanların Türk devleti üzerinde kullandığı, yani Türk devletinin insanlar üzerinde kullandığı bir algı yönetimi.
Sen rahat ol. Bitti o devirler bitti. O bitti o iş. Bitti o iş. Yani yok FETÖ'cüymüş, ATO'cuymuş, götücüymüş. O iş bitti.
Bir algı yönetimi.
Ha, o iş bitti.
Biz sen ne yaşadıysan, ne gördüysen onu anlatalım. Bir kadın olarak ayrıca seni bu güzel yüreğinden, cesur yüreğinden dolayı kutluyorum, tebrik ediyorum. Onlar oturduğu yerden ahkam kesmeye devam etsin. Efendime söyleyeyim, biz her şeyi anlatalım ve Türk milleti kademe kademe, kademe kademe, aşama aşama her şeyi öğrensin. Kimin vatan haini olduğunu, kimin ne olduğunu herkes gerçekleri öğrensin. Ve biz bunlarla ilgili de Cumhuriyet Başsavcılıklarına Erdoğan'ın yönlendiremediği, yönlendirmediği, elinin altına almadığı ve alamadığı hukukun, Cumhuriyet'in kimsesizlerin kimsesi olduğu Türkiye Devleti'nde bir tane hakim yok, bir tane savcı da yok. Burası Rizeli maymunların sirk şeyi değil, sahnesi değil. Herkes her şeyi öğrenecek.
Evet.
Bunun için teşekkür ediyorum sana. Bizi izlemeye devam etsinler. Çünkü çok şey öğrenecekler. Eminim ki bu ülkeye, bu millete bu gerçekler çok büyük katkı sağlayacak. Biz seni de gerçekten bir bayan olarak tebrik ediyorum. Sonuna kadar arkandayım, yanındayım. Bakalım, görelim.
Teşekkür ediyorum.
Evet.